Hayırdır arkadaş, sen ne düşünüyorsun gara gara?
Hiç sorma ya, seçimler yaklaştı baya. Kime oy vereceğimi düşünüyorum.
Ne demek kime oy vereceğimi düşünüyorum? Canural'a vereceğim tabii. Başka kime vereceğim?
Ya ben de oyumu doktora vermek istiyorum. Dürüst adam, çalışkan. Ama iktidar partisi olmazsa hizmet gelmez diyorlar.
Kim diyor lan onu?
E şimdiki başkan öyle diyor ya.
Ya bırak kardeşim, öyle iş mi olur? Doktorun partisi iktidar partisi değil mi sanki?
Abi doğru diyorsun aslında. Emme bakanlıklarla şunlarla bunlarla biz görüşebiliriz anca diyor indiki başkan.
Bak kardeşim, beni iyi dinle. Şimdiki başkan diyor ya hep benim arkamda iktidar partisi var, Cumhurbaşkanımız var. Amenna, doğru diyor. Ama Cumhurbaşkanımızın arkasında kim var? Sayın Devlet Bahçeli var. Cumhur İttifakı var. Biz varız abi. Biriz işte hepimiz. Bunun ayrısı gayrısı mı olur la? Hangi MHP'li belediye hizmet alamamış sanki şimdiye kadar? Şimdiki başkan iktidar partisindeydi de ne oldu? Vaatlerin çeyreğini bile yapamadı. İş partide değil, adamda bitiyor. Doğru mu?
Doğru diyorsun abi. Çırağa değil ustaya oy veren.
Bir arada olalım, birlikte kalkınalım. Canural Başkan ile geleceğe koşalım.